Sual. Ney bir çalgı aleti midir? Bunu, ilahilerde, dini sözlerde veya şiirlerde kullanmak uygun olur mu? Cevap. Ses çıkarmak için kullanılan cansız cisimlere mizmar, çalgı aleti denir. Gök top, tüfek, baykuş, papağan, çalgı değildirler. Ses çıkaran eğlence aletleri, davul, dümbelek, zilli maşa, ney, kaval, hep çalgıdır. Çalgı kendiliğinden ses çıkarmaz. Ses çıkarmak için davula vurmak, neyi, kavalı üflemek lazımdır. Bunlardan çıkan ses insanın değil, bu çalgıların hasıl ettiği sestir. İbni Abidin de deniyor ki: "Lap, lep, leh ve ve abes hepsi oyun ile vakit geçirmektir." Tavla 14 taş oynamak, bütün çalgıları çalmak, dinlemek, raks, dans etmek, hokkabazlık, şaklabanlık etmek, el çırpmak, hep oyun olup tahrimen mekruhturlar. Devamlı yapılırsa veya farzları yapmaya mani olurlarsa, kumar ile yapılırsa, söz birliği ile haram olurlar. Tef, kaval, ne çalmak ve dinlemek de böyledir. Hadisi şerift. Her türlü lehve haramdır yalnız, zevce ile oynamak, at ve silah ile talim, yarış yapmak caizdir. Buyuruldu. Merakıl felahda ve tahtavi şerhinde deniyor ki, duanın ve her zikrin sessiz olması eftaldir. Tarikatçıların yaptıkları gibi, raks etmek, dönmek, el çırpmak, tef, dümbelek, ney, saz çalmak, söz birliği ile haramdır. Selaleddin-i Rümi Hazretleri, ne çalmadı, raks etmedi, dönmedi bunları, sonradan gelen cahiller uydurdu. Hikmet yani fen, sanat, faydalı şeyler ve nasihat bildiren şiirler yazmak ve sesle okumak helaldir. Şehvete ait şiirler okumak haramdır. Bunları okumak kalbede nifak yapar. Üflemekle, vurmakla, temas veya tel ile çalınan bütün çalgıları çalmak, dinlemek ve dinlemeye gitmek haramdır. Peygamber Efendimiz çalgı çalınan bir yere tesadüf ettiğinde, mübarek parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid'i, ezanı ve ilahileri çalgı çalarken okumak veya çalgı aletleriyle okumak küfürdür. Haram bulunan şiirleri okumak mekruh, teganni ile okumak ve fuhuş olanları okumak haramdır. Berika kitabında, Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin fetvası yazılıdır. Bu fetvada helal ve haram olan teganniler bildirilmektedir. Çalgılar hakkında hiçbir şey yazılı değildir. Ney ve çalgı çalanların, bu fetvayı ileri sürmeleri, Ebu Suud Efendi'ye iftira olmaktadır. 16 Aralık 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü